Şimdi de bir başka katılımcımızla programımıza devam ediyoruz.
Değerli izleyenlerimiz, Bursa'daki çekimlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi de Güzellik ve Kişisel Bakım Salonu'nda masaj terapi uzmanı Nurcan Bebek ile birlikteyiz. Nurcan Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nurcan Bebek, 1981 Giresun doğumluyum. Çocukluğum Samsun. 1996'dan beri de Bursa'da yaşıyorum. İki çocuk annesiyim. Bir oğlum, bir kızım var.
Allah bağışlasın.
41 yaşındayım. O şekilde.
Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir Nurcan Hanım?
Manikür, pedikür, cilt bakım, ağda, bölgesel sıkılaşma, leke tedavi, masaj çeşitleri, iğneli epilasyon bu şekilde
Her mevsim bu hizmetleri veriyoruz ama leke tedavisine de değinmek istiyorum.
veriyorum. Dermapen, yüzey yani ölü derileri soyma işlemi diyoruz biz ona.
Hı hı.
Genellikle Eylül, Ekim daha böyle güneş olmayan havalarda yapılan bir uygulama. Ölü derinizi temizliyoruz, ciltte vitamin enjekte ediyoruz, cildinizi yeniliyoruz.
Aslında verim alabileceğimiz en iyi aylar Eylül, Ekim, Kasım, yani sonbahar aylarında.
Evet, yani havaların daha serin olduğu, daha güneşin olmadığı aylar daha güzel oluyor.
Hı hı. Peki Nurcan Hanım, cilt bakım tedavileri uyguluyorsunuz. Bu anlamda gelen müşterilerimiz size en çok hangi şikayetlerde başvuruyor?
Akne, leke gibi.
Hı hı. Siz bu anlamda hangi uygulamaları yapıyorsunuz?
Medikal cilt bakımı yapıyorum onda.
Hı hı.
Cihazımız var içeride.
Bunlar da belli aralıklarla ve süreçlerle oluyor.
O da ayda bir. O da ayda bir. Yani onun mevsimi yok. Normal klasik cilt bakımın mevsimi yok. Çünkü neden? Gözenekler hep açık halde olduğu için işte akneler çabuk dolabiliyor.
Evet.
Tozdan dolayı, dışarıdaki hayatımız, işte dışarı çıkıyoruz, içeri giriyoruz vesaire. Gözenekler hep açık olduğundan dolayı ayda bir yaptırmak sağlıklı tabii ki de.
Ayda bir tekrarlıyoruz cilt bakımımızı.
Evet, tekrar
Cilt lekelerimizdeki güneş problemleri mi neden oluyor?
akneler daha çok akneler, işte sivilce, sonra siyah noktalar, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Onlar için ayda bir düzenli gelmek tabii ki de faydalı.
Cilt bakımı, dermapen dedik. Peki cilt üzerinde farklı ne gibi uygulamalar, teknikler burada sunuyorsunuz?
Cilt ütüleme var bende. Botoks etkisi veriyor. Kişinin kırışıklığının seviyesine göre değişiyor. Yani çok yaşı da tabii etkili bu durumda.
İğneli bir yöntem mi hocam?
Hayır değil, bir makinayla cilt altında ölü kaslara uyarı veriyoruz. Masaj yapıyorum bir nevi diyeyim o makinayla. Ama bildiğim botoks etkisi veriyor, şey yapmıyor. Yani Bazı mimikleri kullanmıyorsun. İşte göz altıdır, göz kenarıdır, alın çizgisidir, gıdıktır gibi. Hepsinde çok faydalı yani. 6 ayda bir, yani normal kırışıklar düzeldikten sonra 6 ayda bir düzenli gelirse o bayağı bir süre gidiyor yani.
Anladım. Masaj terapi uzmanlığı da yapmaktasınız. Bu anlamda ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Evet.
Faaliyetleriniz <clears throat> nelerdir? Bunlardan da bahsedelim istiyorum.
Ben normalde aslında sağlıkçıyım. Masaj terapi uzmanıyım. Ama masaj algısı bizim insanımızda çok yanlış yerlere çekildiğinden dolayı ben masaj salonu açmak istemedim. Başka bir uygulamalar da koyayım dedim. Güzellik salonu açtım. Çünkü güzellik salonları masajı kapsıyor. Doktor yanında asistanlık yapmışlığım var, turizmde çalışmışlığım var. Meslekte 15 senem var benim. Bu algıyı yıkmak istedim biraz da. Çünkü işte eşiyle rahat gelsin, annesini getirsin, kocasını getirsin, karısını getirsin gibi. Aslında normalde uzmanlığım bu benim.
O zaman biz de masaj lüks değil, ihtiyaçtır diyoruz.
Evet.
Sektörün öncüleri programı olarak da bu algıyı yıkmaya geldik Nurcan Hanım. Sağlık açısından da değinelim bu anlamda. Neler söylemek istersiniz? Kadın, erkek ihtiyaç olan problemlerde ne gibi hizmetler vermektesiniz?
Şimdi bana gelen kişi doktor fizik tedavi verdiyse önce soruyorum, bir probleminiz var mı? Herhangi bir sağlık sıkıntınız var mı? İşte fıtık, düzleşme, kireçlenme, kulunç gibi. Kişi sıkıntısını söylediği zaman ona göre uygulama yapıyorum. Yani genellikle işte şofördür, ayakları çok ağrıyordur, işte ağır işte çalışıyordur, kargocudur misal. Kişi mesleğini söyledim, biraz da mesleğe göre hitap ediyorum. Yani daha çok hangi kaslarını yoruyor, hangi kaslara yoğunlaşmam gerekiyor. Bu anlamda ona göre yani kullandığım ürünler değişiyor, yoğunlaştığım, işte atıyorum bir saatte 25 dakika bacak varsa onda bir saatte 10 dakika bacaklar belki hizmet veriyorum, belki 40 dakika bacaklara hizmet veriyorum. Kalan tarafı omuzlarına veriyorum. Çünkü oraya daha çok ihtiyaç var gibi.
Aslında kişiye göre yaptığınız masaj uygulamaları da değişiyor.
Aynen öyle.
Peki masaj çeşitleri nelerdir?
Aynen öyle.
Kullandığınız teknikler var mıdır bu anlamda?
Tabii ki yani bir sporcuya yaptığın masajla normal masa başı çalışan bir insana yaptığın masaj aynı değildir.
Hı hı.
Çünkü o sporcudur, kaslarını devamlı yoruyordur, her gün antrenman yapıyordur. Öteki masa başı işte ne bileyim omuzları daha çoktur, işte kollarını kullanıyordur, boynu ağrıyordur vesaire gibi. Kişiye göre değişiyor yani.
Eminim ekran başındaki izleyicilerimiz de merak ediyordur. Ben diyelim geldim size masaj için. Bir sonraki seansı için tekrar görüşme sağlanabilir mi? Yoksa tek seansta bunun çözümü sağlanabilir
Yani hayır, yani ben şey diyorum, tek seansta mucize beklemeyin. Yani bende olağanüstü güçlerim yok. Masaj ilk seferde yorar insanı. Spor gibi düşünün.
Evet.
Ham vücut, halı sahaya çıkıyorsun, top oynuyorsun.
Hı hı.
Sonra ne oluyor? Her yerin ağrıyor. Veya spora yeni başladın, 3-4 gün o hareketler sana ters geldiği için normal vücutun Günlük hareketlerinin dışında bir performansa girdiğin için değişiyor. O yüzden yani masaj baştan yorar, sonra dinlendirir. Tek seansla mucize beklememek lazım. Düzenli, yani hiçbir sağlık sorunu yok. Ayda bir kere o insanın masaj alması lazım, yaptırması lazım.
Vücudumuza faydaları nelerdir masaj?
Kan akışını hızlandırır. Enerjimiz tutarsa, ben size dokunmaktan, siz benim ellerimden rahatsız olmazsanız psikolojik anlamda da rahatlarsınız. Bazen <clears throat> normalde masajda konuşulmaz ama ben mesela herkesin hemen hemen hayat hikayesini biliyorumdur. İşte kadındır, erkeğidir, sorunlarını anlatır. Burada bırakır gider gibi. Psikolojik anlamda da sanki bir psikiyatriye gitmiş de onunla sohbet etmiş gibi. Sadece sohbete gelen de oluyor yani. Masaj bahane diyen de oluyor.
Aslında bir nevi enerji, alım verim, bir nevi huzur buluyor.
Enerji, öyle diyelim. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki biz sizlere nereden nasıl ulaşabiliriz Nurcan Hanım?
Ben Bursa Yıldırım Beyazıt Caddesi'nde hizmet veriyorum. Tek çalışıyorum. Randevulu sistem. Alo deyince telefonun ucundayım.
Peki. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kendinizi ihmal etmeyin. Masaj sağlıktır. Kendinize bakmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim. Show Türk ailesine de teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.
Biz de Nurcan Hanım gerek bizi ağırladığınız için gerekse vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşürüz. Başarılar.
Teşekkür ederiz. Masaj, terapi ve güzellik uzmanı Nurcan Bebek ile birlikteydik. Programımıza da Esra Balamir'in sunumuyla devam ediyoruz.